Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere Premier Lig'de, ligin sıradan ekiplerinden Crystal Palace ile ligin beklentilerin üstünde bir oyun oynayan ekiplerinden Newcastle United karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Crystal Palace, deplasman ekibi Newcastle United'ı ağırlıyor. Ev sahibi Crystal Palace şu ana kadar fena bir oyun oynamadı ve ligde kalmakta bence zorlanmayacak. Deplasman ekibi Newcastle United ise sezona çok iyi bir giriş yaptı ve gerçekten iyi oynuyor. Bu deplasmanda da benim için Newcastle United net favori. Kolay bir doksan dakika olmaz ama deplasman ekibi galibiyete uzanır. Tahmin M S iki oran bir nokta altmış beş.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.